Merhaba arkadaşlar. FS220 STHIL yan tırpan motorumuz geldi. Motorumuzun hava filtresine bakıyoruz. Evet, hava filtremiz aşırı derecede ıslak. Bu da egzozumuzun tıkalı olduğunu gösteriyor. Egzozumuzu açalım. Evet, egzozumuz tıkalı. Silindir yatak tıkalı. Bir de arkadaşlar motorumuz piston sekman istiyor. Eğer silindir yatakta sıkıntı yoksa, çizik falan yoksa piston sekmanla bu motorumuzu rahatlıkla çalıştırabiliriz.